Benim sevgimi karşımdakine gösterişim hep yemek yapmak ile oluyor. Onlara en sevdiklerini pişirmek de benim en sevdiğim aktivitem. Hal böyle olunca yılbaşı için yemek listesini planlarken hiç zorlanmadım. Çünkü ilham kaynağım lezzet serüvenime ortak olan, yıl boyu evimde de severek kullandığım iş ortaklarım oldu. Hindilere tuz serptim, pişirmeden 2 saat buzdolabında dinlendireceğim. Peynir tabağımın yıldızı olacak ayva peltesini hazırlamaya başladım. Çekirdeklerini atmadım, ayırdım. Tarifi detaylı görmek isterseniz yorumlara yazar mısınız? Tarifi çok isteyen olursa tek başına paylaşırım. Bu sefer sinkontayı tatlı patatesten yapıyorum. Bal kabağı, patates çeşitleri ya da diğer kök sebzeler hepsiyle olur. Brüksel lahanalı ılık salata için aromasını çok yakıştırdım. Gürsoy'un natürel fındığıyla çıtırtı katmak istedim. Mühim olan adım bardağın altıyla fındıkları ve haşlanmış nohutları ufaltmak. Ayvalar yumuşayınca blenderdan geçirdim. Üzerine şeker ekledim. Dibini tutmadan sürekli karıştırarak ağır ağır pişireceğim. Kocamar'ın acı badem unuyla crumble hazırladım. Bu harç hep buzluğumda olur. Çat kapı misafir gelince meyve üzerine serpip fırında pişiriyorum. İnanılmaz pratik oluyor. Jarleve'nin ve kavanozunda da salata için sos hazırladım. Sızdırmaz ve tekrar tekrar kullanılabilir kapağı her daim elimin altında. Gelelim fondüye. Ben fondüyü hep yerli peynirlerle hazırlarım. Saklı Orman'ın trüflü zeytinyağı ile lezzetini yukarı taşırım. Gerçekten peynirlere trüf çok yakışıyor. Misafirlerin gelmesine 4 saat kalınca hindileri sebzelerin üzerine koydum. Döküm tencere içinde usul usul pişecekler. Ayva peltesinin şekli otursun diye hemen kalıba yaydım. Salatayı da hazır ettim. Üzerine nohutlu fındıklı kıtırları döktüm. Peynir tabağındaki yerleri hazır ettim. Pilav için hindi buttan ayırdığım kısımları ve çam fıstığını kavurup kenara aldım. İç pilavı bu sefer Cey Natural'in siyah uzun pirinciyle hazırladım. Havalı davet yemeklerinde göz alıcı bir alternatif oluyor. Ben damak tadıma uygun malzemeleri ekledim. Başta kavurduğum hindileri ve çam fıstığını döktüm, pişmeye bıraktım. Sinkonta'nın da yoğurdunu yaydım. Balla glaze edilmiş Gigi's Crunchy ürünleri peynir tabaklarımın vazgeçilmezi oldu. Hindi nar gibi kızardı, pilav da pişti. Böylesine özel bir günde sofranızda bana da yer açtığınız için çok teşekkür ederim. Sağlıklı ve mutlu yıllar dilerim.